Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda e, sepet modeli yapacağız. E, şimdi ben alt kısmını yaptım hemen sepetimin bu şekilde. Daha önceki videolarımda tekrar göstermiştim taban yapılışını. E, o şekilde ilerledim ama tekrardan anlatmak istiyorum size. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. E, altı sık iğne ile sihirli halkayla başladım. İçine altı sık iğne yaptım. Ve daha sonraki sırada her deliğe başak modeli yaptığımız için orta kısımlara battık. Her deliğe ikişer tane sık iğne yaptık. Bir sonraki sırada, yani üçüncü sıramızda tekrardan her deliğe ikişer tane battık. Bir sonraki sıramızda tek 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 olarak devam ettik. Ee, yani aralara ben hep e, daha önceki videomda anlattım. Ee, bir sıra tek olarak, yani e, hepsini tek olarak batıyorum. Marullaşmasını engellemek için iyi bir yöntem. Herkese önerebilirim bunu. Ee, daha sonraki sıramda e, bir tek bir çift bir tek bir çift olarak devam etmişim. Yani bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradayken aynı şekilde. Ee, bir tek bir çift yaptım beşinci sıramda. altıncı sıramda tekrardan her deliğe teker teker batarak bitirdim. Ee, devam etmek isteyen arkadaşlar bir sonraki sıraya eğer daha büyük yapmak istiyorsanız e, iki tek bir çift, iki tek bir çift olarak devam edeceksiniz. Ee, bu şekilde ve sonra tekrardan aralara tek tek batarak her sıraya arttırdığınız her sıranın ortasına bir tane tek tek olarak batabilirsiniz. Marullaşmasını engelliyor e, bu yöntem. E, şimdi ben e, bu tabanımı bitirdim. Hemen tek tekle bitirdim. Tek tekle bitirmeye de özen gösterin. E, eğer e, çok kötü durmasını istemiyorsanız, yani dik bir taban, e, bir sepet elde etmek istiyorsanız son sıranızı arttırma yapmayın. Tekle bitirin. E, daha sonra e, söylediğim gibi tabanı daha önceki videomda göstermiştim. Bombeli modelde. E, döndürüp ters çevirip şu kısmı e, tersten bir kapatma yaptım. Ve üst sıramı bir sıra çıktım ben. Normal e, gösterdiğim şekilde bir sıra ilerledim. Şimdi ikinci sıramda modelimi göstereceğim. Şimdi e, bu şekilde bu şekilde alıyorum. E, hemen başlıyoruz. Şuradaki ilk boşluğa batırıyorum. Tekrardan göstermek istiyorum. Şöyle. Şu dış yukarıda gözüken zincir şeklindeki yerlerin ön kısmına değil arka kısmındaki ipe batırarak normal sık iğne yapıyoruz. Şimdi ikinci defa bu sefer şuradaki boşluğa, yani şu gözüken başak modelinin şu alt kısmındaki boşluğa batırıp tekrardan bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar hemen şu arka kısımda zaten belirgin bir şekilde oraya batırıyorum.
Ve bir dahakine bu sefer bu şu başak modelimizin alt kısmındaki boşluğa batırıyoruz. Şimdi tekrar yapalım. Şu önde değil, arka kısmındaki boşluğa sık iğne yapıyorum. İkincisinde de şu başak modeli gözüken altın boş kısmına. Şimdi buna e, aslında hasır modeli e, demek istiyorum. E, eskiden yapılan e, sepetlerde bu şekilde örülüyordu. E, çok da güzel duruyor, çok şık duruyor. Resmini e, zaten videomun hemen başında göstereceğim. Ben yapıp bitirdikten sonra orada görebilirsiniz. Çok şık ve çok güzel duruyor. Tekrar göstermek istiyorum ben. Anlamayan arkadaşlar olabilir tekrardan. Çok zor değil aslında ama e, çok da basit değil. Şu şekilde şu hemen yukarıda gözüken yerin arka kısmına batırıp bir sık iğne yapıyorum. Ve ikincisinde şu hemen şuradaki değil. Çünkü şuradakinin üst kısmına zaten batırmış oluyoruz. Yanındakinin hemen alt kısmındaki boşluğa batırıp tekrardan bir sık iğne yapıyorum. Şurada şunun üst kısmına hemen batırıp çekiyorum. Ve buradakinin alt kısmına batırıyorum. Şimdi bu, bu sırayı e, kapatma yerine kadar yapmak istiyorum ve kapatmadan sonra ikinci sıramızı tekrardan beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ben son kapatma yerime kadar ördüm. E, şimdi kapatma yerimde de son bir yerim kaldı. Orada da e, unutmayalım orayı. Şu kısmı zaten e, unutmanız mümkün değil. Bayağı geniş bir yerde. E, şimdi hemen kapatmamı yapıyorum. Kapatmamı da normal gösterdiğim gibi hemen ilk çektiğimiz zincirin uç kısmına şurayı biraz sıkılıyoruz. Şu şekilde çekip çıkartıyoruz ve bir zincir atıyoruz. Şimdi ikinci sıramızı yapacağız. İkinci sıramızda da e, hemen şurada zaten modelimiz belirgin hal aldı şu anda. İkinci de daha güzel bir şekilde gözükecek. Şimdi e, küçük ve büyük olarak adlandıralım bunları. E, küçüğünün alt kısmına batıracağız. Büyüğünün de şu kısmını alacağız. Yani bir alttaki yaptığımız sıranın tersini yapıyoruz. Şimdi e, tekrar gösteriyorum. Hemen küçüğünün şu alt boşluğunu, yani şuraya değil, şu çizginin üst kısmındaki boşluğa batırıyoruz. Bunun da şu arka kısmındakini alıyoruz.
Şimdi tekrar gösteriyorum. Küçük olanın, yani şu kısa olanın altındaki boşluğa, e, şurayı karıştırmayın. Şuna değil. Yani şu çizgi gözükecek. Zaten e, modelimiz o şekilde duruyor. Bu çizgi değil. Zaten hemen şunun altında boşluk var. Oraya batırıp sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrardan büyük olanın üst kısmından, yani arka kısmından alıp sık iğne yapıyoruz. Küçük olanın tekrar alt kısmındaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Büyüğünün arka kısmı, küçüğünün alt kısmı. Model hep bu şekilde, bu teknikle ilerleyecek. Küçüğünün altı, büyüğünün arkası olarak ilerleyecek bu şekilde. Ben bu şekilde, yani kolay olsun diye adlandırmak istedim. Ee, şimdi tekrar yapalım. Ee, büyüğünün arka kısmı ve kısa olan sık iğnemizin de alt boşluğuna batırıyoruz. Bu şekilde bütün sıramızı e, devam ettireceğiz. Şimdi gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Ben bu sıramı bitireceğim. Ee, daha sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben ikinci sıramı da bitirdim. Kapatmamı da gösterdiğim şekilde yaptım. Ee, şimdi tekrardan üçüncü sıraya e, beraber başlayalım. Bir tekrar yapalım burada. Tekrar gösteriyorum hemen. Burada e, bir altta zaten önce ufak gelmişti. Üstüne büyük yaptık. Şimdi bir büyük geldi. E, her sırada başlangıçta değişiyor tabii. E, şimdi büyük büyük geldi. Büyüğünün arka kısmına bir sık iğne yapıyorum. Küçüğünün de şu alt kısmına sık iğne. Hep bu şekilde dediğim gibi aynı teknikle büyüğünün arkasına, küçüğünün alt kısmına. Tabii buradaki çizginin kaybolmamasına dikkat edin. Şimdi batırdığımız yer şurası. Hemen küçüğünün şu boşluğuna batırdık. Şu çizgiyi kaybetmemeye dikkat edin. Ee, üst kısma gelene kadar ben tekrar öreceğim. İstediğim boyuta gelene kadar. Ee, son bir kısımda renk değişikliği yapacağım. Orada da e, renk e, değişikliğinin nasıl olduğunu e, göstermek istiyorum. E, o yüzden şimdi ben sepetimi istediğim boyuta kadar öreceğim. E, daha sonra da tekrar son kısmı yapmak için dönelim beraber. Evet arkadaşlar, toplamda yedi sıra çıktım. Benim için bu kadar yeterli. Modelimizi tekrar göstermek istiyorum. Bu şekilde bir modelimiz oldu. E, hasır modeli diyoruz buna. Şimdi ben renk değişimi yapacağım. Hemen e, pembe bir ipim var.
Pembe ipimle e, devam edeceğim. Şimdi renk değişimini göstermek istiyorum size. Son kısımda bitirdikten hemen sonra kapatmamızı yapmıyoruz. Kapatma kısmında şu ipimizi, şu pembe ipimizle kapatma yapacağız. Şöyle ipimi çekiyorum ve kapatmamı pembe ipimle yapıyorum. Beyaz ipimi sıkılıyorum şimdi. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirden sonra hemen e, göstereceğim. Burada normal bir şekilde öreceğim. Şuradan aralardan batırarak çıkacağım. Kapatma yerimi daha farklı süslemek istiyorum. Şu şekilde normal e, başak modeli yapar gibi göstereyim. Şu aralardan batacağım. Şuradaki aralardan batacağım. Büyüklere de küçüklere de aynı şekilde batıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu küçüğünün de hemen orta kısmından batırıyorum. E, pembe ipimi de aralarda bıraktım kaybettirme amaçlı. Şimdi tekrar göstereyim. Küçük olan yerin hemen orta kısmına batırıyorum. Evet arkadaşlar, son kapatma yerime kadar geldim. Şimdi burada ben e, beyaz ipimi kesiyorum. Aralarda kaybettireceğiz. E, şimdi e, aralarda kaybettirmek için şunu araya alıyorum. Kapatmamı hemen şu baştaki zaten zincir çektik. Onun arasına sıkıştırıyorum beyazımı ve çekiyorum. Şimdi e, en son olarak da e, alt tabanda yaptığımız en son çevirirken kapatma yeri, yani bütün sepetlerimizde uyguladığımız yöntemi yapacağım. Beyaz ipimi de arada bırakmaya özen gösteriyorum. Şimdi bütün kapatma yerlerini bu şekilde alıyorum ve çekiyorum. Sadece alıp çekiyoruz. Yani bütün sepetlerimizin en üst kısmında yaptığımız yöntemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben son kısmıma geldim. Ee, hemen kapatmayı beraber yapalım istedim. Ee, şimdi en son kısımda şurada başlangıcımız vardı. Oraya da bir tane batıyorum ve çekiyorum. En sonda şimdi e, ipimi şurada çıkartıp tığımdan iç kısma çeviriyorum ve iç kısımdan hemen şuradan şu boşluktan batırıp ipimi çekeceğim. Şimdi ipimi çekiyorum.
Şimdi ipimi uzatmak istiyorum bu kısımda. Birazcık şu şekilde. Şimdi ipimizi keseceğiz. İpimizi kestikten sonra aralara istediğiniz sağ sol olarak kısımlara saklayabilirsiniz, gizleyebilirsiniz. Ee, en son kapatma yerini de göstermek istiyorum şu şekilde. Benim sepetim bu şekilde. Modelimiz bu durumda. Şöyle göstermek istiyorum. Kapatma yerimiz de beyaz olduğu için çok belirgin durmuyor. Zaten modelden de kaynaklı olduğu için her modelde değişiklik gösterebiliyor kapatma yerleriniz. Şöyle bu şekilde. Bu şekilde modelimiz. Yapmak isteyen herkese yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videomu beğenip e, size faydası olduğunu düşündüyseniz videomu beğenmeyi, e, sırada gelecek olan videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.